Öykülerim. Hayat, Eylül ve ben. Sen de beni sevdin mi? Hayat, Eylül ve ben. Gözlerine bakıyordum. O gözlerinde boğulabilirdim hayatın. Onu ağlattığım için şimdi ne kadar kahrediyordum bilseniz. Suçum yok diyordum. Ama tek suçlusu bendim onun böyle ağlamasının. Onu çok seviyordum evet. Ama aşık değildim diyordum. Aşkı hiç yaşamadığımı, ona hiç aşık olmadığımı 3 yaşındaki bir çocuk gibi neden pervasızca diyordum ki? Her yazdıklarım, her şiirim hayataydı. Eylül gelmişti hayatıma bir de. Bundan, bugünden 3 yıl önceleri. Evlendiğim ve sevdiğim kadının en sevmediğim tarafı yazdıklarımı hiç okumamasıydı. Bense hayatımı yazmak, hayatımı paylaşmak istiyordum. Tüm doğrusu yalanlarıyla. Bu yüzden hayat Eylül'ü çıkardı karşıma. Ben Ankara'da, o Adıyaman'da. Ama yine de yakınlaştık. Hayatıma şimdi bir de o girmişti. Artık iki hayatım vardı. Beni çok seven bir hayat ve benim kapıldığım bir düş, olmayacak bir rüya. Bir kadın, belki hayallerindeki bir kadındı bu adamın. Sen de beni sevdin mi? O asla diyordu. Kocasını da sevmiyordu üstelik. Beni de sevmiyordu. Onun da sevdiği biri vardı. Her yürekte biri vardı. Ama ben neresindeyim şimdi bu saçma öykünün? Sanki bir labirentin içindeydim. Sanki bir labirentin içindeydim. Her kapısı labirentin içi açık ve kapalıydı. Her kapıdan dışarıda çıkabilirdim, içeri de girebilirdim. Hayat ağlıyordu. Eylül gelmişti. Ben yazıyordum. Onunla bir öykü yazıyorduk. Onunla bir öykü yazıyorduk. Bir roman. Ben yazıyordum. O benim yazdıklarımı okuyordu. İlk o okuyordu. İlk Eylül'e yazıyordum. Hayat ise, hayatım olan kadın ise yazdıklarımı ve ne yazdığımı hiç okumuyordu. Beni de bu üzüyordu işte. Aslında ne yazdığımı ilk o okumalıydı. Ben öyle değil, hayata yazıyordum aslında. Ama yazdıklarım hep Eylül'e gidiyordu. Arkadaşlığımız aylar yıllar geçtikçe büyümüştü demek. Demek ben de karşı koyamamıştım. O beni sevmiyordu. Ya ben? Ya ben kimi seviyordum? Kimdi kalbimdeki sahi? Bu gece hayat ağlıyordu. Gözleri Karadeniz'den daha karaydı üstelik.
Bu konuşmalar 2012 saat 6:17 gibi Eylül'le yazılmıştı. Mehmet diyor ki, yemyeşil bir vadi. Dünyanın yarısı kadar bir vadi. Yemyeşil ağaçlar ve ortasında küçücük bir ev. Meyve bahçesi, elma ağacı, büyük elmalar kıpkırmızı. Bir kız, adı Emanuela. Ama Emi diyor kendine. Erkek atlı, beyaz atlı. O gün beyaz atı var. Aslında çok atı var da. Kız müthiş güzel. Erkek müthiş yakışıklı. Orada mısın? Devam edeyim mi, ne olmuş? Eylül diyor ki, yok buraya kadar yetti. Sağ ol. Mehmet diyor ki, hayır ediyorum. Erkek bir ceylan gördü. Ceylan iki ayaklıydı aslında. Yayına ok koydu. Yayını gerdi. Sonra burada yayının arasına reklam girdi. Cornetto ve Coca-Cola reklamı. Eylül diyor ki, <laughs> Mehmet diyor ki, sonra Biskrem, banka reklamı. Eylül diyor ki, çok gördüm bak kafi bu kadar. Mehmet diyor ki, ve teknoloji araba reklamı. Eylül diyor ki, ve Mehmet diyor ki, ve reklam bitti. Eylül diyor ki, dizi reklamı Kurtlar Vadisi. Mehmet diyor ki, yayın en gergin yerinden devam ediyorum. Eylül diyor ki, ay. Mehmet diyor ki, oku bıraktı. Eylül diyor ki, ben gözlerimi kapattım. Mehmet diyor ki, ama vuramadı. Ok ağaca saplandı. Kız gördü bu delikanlıyı ama uzaktan gördü. Hayvan dedi. Eylül diyor ki, ay nasıl kandırıyorsun beni? Üf ya. Mehmet diyor ki, erkek kızı ceylan, erkek kızı ceylan dolayısıyla hayvan görmüştü bir kere. Eylül diyor ki, bir de okuyorum. Mehmet diyor ki, ve baktı kaçıyor. Üstelik bu ceylan çok farklı. Hiç görmediği türden. Bir ok daha koydu yaya. Kız da yaya bakarak yaya kaçmaya başladı. Sonra da elma ağacına çıktı. Beşinci oktan sıyrılmıştı ama avcı erkek baktı kız ağaçta. Ceylanlar ağaca çıkmaz ki dedi. Bu olsa olsa peri. Yaklaştı. Yayını sırtına koydu. Yayın sırtta olduğu sırada yayına reklam. Eylül diyor ki ha ha. Mehmet diyor ki bir tane banka reklamı. Akbank. Sonra Eylül diyor ki sevdiğim şeylerden reklam olsun. Mehmet diyor ki çikolata reklamı. Sonra dondurma. Eylül diyor ki Akbank'mış pis. Mehmet diyor ki sonra Denizbank reklamı. Sonra GSM. Sonra Türk Telekom. Neyse devam ediyorum. Reklam bitti ve ağaca yaklaştı delikanlı. Kızı görünce ağaca tırmanmak istedi. Kız baktı bu avcı ve yakışıklı ama ok atması da ne? Erkek kızı gördü. Baktı çok güzel.
Sadağından bir ok aldı eline ve kız atladı ağaçtan. Korkmuştu. Halbuki erkek oku diziyle kıracaktı. Yayını da, yayını almaya bir daha tövbe edecekti. Kızın kemikleri kırıldı. Erkek onu kızın evine taşıdı. 3 ay, 5 ay, 5 sene ona baktı. Kız ölmemişti. Ama bitkisel bir hayattı sürdüğü. Erkek bekledi. 20'sindeydi, 5 yıl sonra 70 yaşında gibi oldu. Kız bir gün gördü erkeği başucunda. Onun kendisine olan konuşmalarını, dualarını dinledi. Mis gibi bir çorba hazırlamasına tanıklık etti. Ama mahsustan açmadı gözlerini. Ben iyileştim demedi. Erkek umudunu yitirmişti. O gün kızın düştüğü ağacın dibine gitti, zehirli bitkilerden yedi. Canına kıydı. Ertesi gün kız bu delikanlının cesedini buldu ağacın dibinde. Koca bir vadinin ortasında, o ağacın dibinde, üzüntüsünden ve kahrından öldü. O da günler sonra. Ben nereden mi biliyorum? Oradaydım. Hep birisi yazacaktı yani. Eylül diyor ki, Mehmet diyor ki, soru işareti. Eylül diyor ki, öldürdün yani. Mehmet diyor ki, reklam. Baktım ki bir ilişki yaşamaları işine gelmeyecek. Ben de öldürdüm. Mutlu oldun mu? Halbuki yay da ok da olmazdı. Ama bu işine gelmezdi. Ama bu işine gelmezdi. Sana aşk olsun da ilişki olmasın. Neyse, Vodafone'la bağlan Turkcell'e. Bu da bu öykümün son reklamı. Yıllar ne çabuk geçiyor böyle Eylül. Sana yazdığımda mutlu oluyordum. Kendime kendime sana öyküler yazmıştım. Senden başka kimseler okumamıştı bugüne kadar. Eylül, bitti her şey. Arkadaşlığımız da, benim tabirimle aşkadaşlığımız da. Eylül, saçlarıma aklar kondu. Belki senin de. Ne masum bir arkadaşlıktı bu. Aşka çıkmayacaktı hiçbir zaman. Elini tutmadan, gözlerine bakmadan, değmeden yüreğine aşk olur mu zaten? Olmamalıydı. Benim bir hayatım vardı, senin bir hayatın vardı. Ben çok sevdim ama sevdiğim kadın kim? Bunu yazmaya cesaretim yok. Yüreğimin bir sahibi var bil ki ve ben onunla ölünceye kadar mutlu olacağım. Seni ise bilmediğin bir yerde, yemyeşil bir vadinin ortasında bıraktım. Aynı öyküdeki gibi, aynı öyküdeki vadi gibi. Ama orada bir erkeğin aradığı sensin ve bulacak seni. Mutlu edecek. Bense o vadiyi sadece yazacağım.
Hayatı çok seviyorum. Hayatı çok seviyorum. Seni de. Ve şimdi senin de beni bir arkadaş gibi sevdiğin gibi ben de seni bir arkadaş olarak. Yangınım söndü. Sen yakmıştın, ben söndürdüm. Sönmeliydi, söndürmeliydim. Ben senden daha çok sevilmeye layık birini yüzüstü bırakamazdım ya. Ve sana gelemezdim ki onu gerimde ağlatarak. Bu yasak sevda hiç yazılmadan bitseydi keşke. Arkadaşlığımız da, aşkadaşlığımız da bir bitmiş, bir başlamıştı. Bazen hiç yazmadık, bazen telefonlaştık. Eylül bir ayın adıydı ama 12 ayın da adı Eylül'dü şimdi. Ne yapsam tutamıyordum kendimi, tutamıyordum ayaklarımı. Hep ona doğru bir adım, bir adım gidiyordu. Gündüz iş yerimde e-mail ile yazışıyorduk. Sonraları telefonla da mesajlaşmaya başladık. Arkadaştık. Kadından arkadaş olur mu? Ya sevgili olur, ya yar, ya metres. Başka şıkkı var mıydı? Adına Selahattin koydum. Ve o akşam hayat bana sordu. Bu Selahattin kim? Haddini bilsene sen ey yüreğim. Geçmesene çizgiyi, aşmasana şu sınırı. Ağlıyordu hayat. Ben masum olduğuma inanıyordum. Yani Adıyaman'daki biriyle ne kadar yakınlaşabilirsin ki? Adım adım gitmekle nereye kadar gidebilirsin ki? Telefonla da mı konuşuyorsun Selahattin'le? Pardon, Eylül'le yakalanmıştım işte. Ama 8 aydan fazla konuşmuyordum onunla ki. O gün akşam da ben onu aramıştım 3 kere, bakmamıştı telefona. Sonra o aramış, ben de onunkine bakmamış. Ferdi Tayfur, Mor Güller çalan zil sesini dinlemiştim. O da çok kızmıştı. Ben hayatı seviyordum. Eylül yoktu kalbimde. Eylül çok iyi ve çok temiz bir arkadaştı sadece. Fazlası yoktu. Yok muydu? Hayat, seni çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Ama aşk yok bende. Aşık değilim sana ve aşk çok başka. Seni ağlattığım için affetme beni. Ben de kendimi affetmem ve farklı olacağım. Sakinleşmiyordu ki. Git Selahattin'inle mutlu ol. İncir reçeli sever misiniz? Ben severdim. Bu Eylül ayıydı. Bu ay Eylül'dü. Bu akşam çok başka akşamdı. Çocuklarım olmasa bana güvenmeyen, sadakatimden şüphe eden birine katlanmazdım. Ben hiçbir şeyimi ondan saklamadım. Selahattin'i de yanisi Eylül'ü de biliyordu. İncir reçeli sever misiniz? Belki incir reçeli hayatımı şekillendirecekti. 090 18.09.2013 devam ediyorum yine. Şimdi nereden çıkmıştı bu incir reçeli? İncir Reçeli filmi var. Belki baktınız, belki bakmadınız.
O filmdeki not kağıtları ilham verdi bana. Ben de 12 adet not kağıdı hazırladım. Birinde hayat seni seviyorum yazıyordu. Diğer 11 tanesini de tek tek yazacak değildim. Ama onunla o akşam tartışmak değil ve onu susturmak da değil, hatayı kabul eden taraf olmayı istiyordum. Ona karşılık vermeyecek, not kağıtlarıyla gönlünü alacaktım. Hayatımın. Benden ne duymak istiyorsa onları yazdım. Akşam oldu, hayatın karşısına geçtim. Hala kızgındı bana, hala kırgın. Nasıl olmasın, çocuklarının babası, evinin erkeği gizliden başka birinin peşindeymiş, öyle mi? Bu erkekler hep aynı mı? Mutluluğu hep dışarıda mı arar? Mutluluksa hep içeridedir beyler. E sen? Ben bu öyküde gerçeği yazan tarafım. Yalan olmayan hayatımda, samimi olan. Evet, aylardan Eylül'dü ama Eylül sadece arkadaştı. Onda kederlerimi bırakmıştım. Ona acılı hayatımı paylaşmıştım. Ona hayatına kadar sevdiğimi söylemiştim. O bana destek olmuş, asla bir sevgili olmamıştı. Asla arkadaştan bir fazlası olmamıştı. Hatta bir an ona meyletmişken bile. Belki o evrede gel dese giderdim. İnsanın ev hayatı hep aynı olmuyor. Bazen gemileri hep yakıyorsunuz. Bazen en sevdiğinize bile sırt dönebiliyorsunuz. Erkek savunmasız anında yakalanabilir. Böyle durumlarda erkek yanlışa adım atabilir. Erkek hayatının hatasını her an yapabilir. Hani kuyruk sallama meselesi vardır ya. Evet, erkek kolay lokmadır. Elden kolay çıkabilir. Ama ben yanlışın ne olduğunu biliyordum. Günahın ne olduğunu. Bu yüzden yakınımda bir kadın yoktu. Başka bir kadın ancak uzağımda olabilir de uzağımda olduğundan haliyle hep mesafe olurdu. Yani gel dese bile o da o mesafeyi aşıp gitmezdim ki. Eylül benim için uzak ve yakın olması olmayan bir ihtimaldi. Onun için aile saadetimi yıkamazdım. Çünkü hayat benim şu hayatta en değerlimdi. Ondan kopamazdım. İkimizin de acıları müşterekti. O mutluluğu sonuna kadar hak eden biriydi. Eylül hayatımdan ise bir daha girmemecesine çıkmıştı. Onunla ötesi yoktu ve hiç olmamıştı. Onu sadece iyi bir arkadaş olarak hatırlayacaktım. Hayatıma hep hayat ile devam edeceğim. Onu çok sevdiğimin ve aslında ona aşık olduğumun, ondan başkasına da aşık olamayacağımın gerçeğini gördüm. O benim tek gerçeğim. O benim geleceğim. İncir Reçeli filmi son zamanlarda baktığım en güzel yerli sinema filmiydi. 2013. Bana sana gelen yol, yol sevgiden gelir, dikenlidir, acıtır. Gelmek istesem kanatır her tarafımı. Sana bana gelen yol, yol gide gide gelir. Gelmek istemez misin? Hiç yola çıkma. Yolun başında yolun sonunu bilemezsin. Bu yolun sonu var. Karanlık desem karanlık değil. Aydınlık desem hiç ışık yok. Ne güneşin ne ayın hükmü yok. Yüzümün şekli nasıl düşünme.
Nasıl düşünmem yüzünün şekli. Gözümün önünde bir dünya. Kapatsam geride kalacak her şey ve her şey yeniden başlayacak. Bu yolun en güzel tarafı beraber yürümektir oraya. Beraber yürüyeceğin birisi olmasıdır. Ben buldum o elin sahibini. Bırakmam hiç. O beni hiç bırakmazsa. Yasak kadın, yasaklı kadın, şiirin içine giren ve şiirin dışında kalan kadın. Yolun en sonu var billahi. Ve sen başka yoldan, ben başka yoldan gideceğiz oraya. Son. Bu öyküye bu sonun bir şiirle olacağı hiç aklınıza gelir miydi? Bu öykü aynı zamanda Pismen öykümüzün de devamı niteliğini taşır. İbrahim Arslan.